Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık hamurla yapılan bir patatesli börek tarifim var. 2 su bardağı ılınmış sütüm var. Öncelikle bunu alıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ. 3 tane yumurta. Bunları güzelce karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı toz şeker. 1 paket kabartma tozu. Ve son olarak 1 yemek kaşığı toz mayamız var. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Unumuzu ilave edeceğiz. Hamurumuz toplandı. Artık elimizle devam edebiliriz. 7 su bardağı un kullandım. Artık şimdi bunun üzerine streçle de kapatabilirsiniz. Bir bezle de kapatabilirsiniz. Mayalanmayı bırakıyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Yarım saat 40 dakika yeterli olacaktır mayalanması için. Önce havasını alacağız. Sonra tezgahta beze haline getireceğiz. Hamurumuzu 8 eşit parçaya bölüyoruz. Bunları güzelce yuvarlayıp beze haline getireceğiz. 8 tane bezemizi yuvarladık. Şimdi bunları dinlenmeleri için bir tepsinin üzerine alıyoruz. Ve 10 dakika kadar dinlendireceğiz. Hamurlarımızı güzelce beze haline getirdik. Şimdi dinlenmeye bıraktık. İç harcını yapalım biz o sırada. 15 tane orta boy patatesimiz var. Bunları haşladıktan sonra güzelce elimle ezdim. Şimdi üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. 2 tane küçük küçük doğranmış soğan var. Yarım demet kadar maydanozum var.
Birer tatlı kaşığı kadar kekik, reyhan, kırmızı biber ve toz biberimiz var. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Bunların hepsini güzelce karıştıracağım şimdi. Patateslerimizi çok ezmeden güzelce karıştırdık bütün malzemelerini. Artık hamurlarımızı açmaya başlayabiliriz. Hamurlarımızı dinlendirdik. Artık güzelce açabiliriz. Ben ilk başta güzel bir merdaneyle büyütüyorum. Sonra oklavayla devam edeceğim. Hamurumu güzelce büyüttüm. Bir tepsi için 4 tane bezemizi aynı şekilde aynı büyüklükte büyütüyoruz. Şimdi ben hepsini aynı büyüklükte büyüttüm. İlk açtığım yufkamı alıyorum bezin üstüne. Yufkamızı zeytinyağıyla yağlıyoruz. Çok da yağlamamıza gerek yok çünkü patatesimizin içinde de yağ var. Ortadan ikiye katlıyoruz. Şimdi hamurlarımın kenarlarını hafif bir şekilde katlıyorum. Ki böreğimizin kenarları güzel olsun. Şimdi yuvarlıyorum. Yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize alıyoruz.
2 tepsi böreğimiz için 2 tane yumurta sarısı ve biraz zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi fırına vereceğim böreğime üstüne yumurta sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdüm. Önceden ısıtılmış alt üst ayarda 180 derece fırında pişirmeye bırakıyoruz. Üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Böreğimizin üstü kızarınca fırından aldık ve bir 10 dakika kadar soğumasını bekledim. Şimdi dilimleyip size içinde göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.